Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere ev yapımı Adana kebap tarifi hazırladım. Oldukça kolay ve çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Malzeme listesini her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden yapım aşamalarına geçelim. Kabuğunu soymuş olduğum iki adet kuru soğan kullanacağım. Soğanlarımızı olabildiğince ince doğramaya çalışıyoruz arkadaşlar. Robottan çekilmiş gibi olacak. Fakat burada robot kullanmıyoruz. Benim yaptığım gibi bıçak yardımı ile ince ince doğruyoruz. Genelde kebapçılar benim yaptığım şekilde değil de sadece kıymayla yapıyorlar arkadaşlar. Ama ben bu şekilde daha güzel olduğuna inandığım için soğan ve biber kullanıyorum Adana'mın içerisine. Şimdi sıra geldi kırmızı biberlerimi. İçerisini güzelce temizleyip ayıkladıktan sonra onları da soğanlar gibi aynı şekilde ince ince doğrayacağız. Önce bu şekilde küçültüyorum. Daha sonra büyük bıçakla üstünden geçerek iyice inceltiyorum biberlerimi. Biberi çok küçük doğradığımız için doğal olarak sulanıyor arkadaşlar. Onu böyle bir süzgecin içerisine alıyorum ve köftemin içerisine katarken sıkacağım iyice. Evet, yoğurma kabımızın içerisine sekiz yüz gram kıymamızı alıyoruz ve iki yüz gram da kuyruk yağı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyorum ve iki yemek kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum arkadaşlar. Tuz miktarı vermiyorum, her zamanki gibi damak tadınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. İnce doğramış olduğum soğanlarımı da ilave ettim. Şimdi sıra geldi kapya biberlerime. Onları önce suyunu sıkacağım, daha sonra kullanacağım. Suyunu sıkmadan kullanırsak kebaplarımız dağılabilir. O yüzden iyice sıkıyoruz.
Evet, bütün malzemelerimizi eklediğimize göre şimdi sıra geldi yoğurmaya. İyice yoğuracağız arkadaşlar. Macun kıvamına gelene kadar güzel bir şekilde yoğuralım. Normal restoranlardaki Adana kebaplar tabii ki de satır kıymasıyla yapılıyor ve kuzu kıymasıyla yapılıyor arkadaşlar. Biz bunu daha pratik hale getirdik. Hazır kıyma kullandık. Evde yapılabilecek şekilde olsun diye bu şekilde gösteriyoruz. Şimdi kıymamı iyice yoğurduktan sonra şişe takmaya sıra geldi. Elimi hafif ıslattıktan sonra bir miktar kıymamdan alıyorum. Elimin içerisine şöyle bir çevirdikten sonra şişe geçiriyorum. Ve sürekli döndürerek şekil veriyorum ona. Ara ara da elinizi ıslatırsanız şekil vermesi daha kolay olacaktır. Ben bu şekilde size örnek olsun diye gösterdim arkadaşlar. Eğer orijinal şişleriniz varsa onlarda da yapabilirsiniz. Şöyle bir örnek daha gösterelim. Elimi ıslattım, yuvarladım ve şişe geçiriyorum. Bu şekilde döndürerek iyice şişi tutmasını sağlıyorum. Ondan sonra şekil veriyorum. Yapımı gördüğünüz gibi oldukça basit arkadaşlar. Bunu asla yapamayan kimse kalmasın diye size en pratik şeklinde yapım aşamalarını gösterdim. Görüyorsunuz. Bütün kebaplarımı yaptım. Şimdi pişirmeye geçeceğiz. Bu şekilde hazırlayıp fırında da pişirebilirsiniz. Ben barbeküm vardı. Onu yaktım. Bu şekilde pişirmeye başlıyoruz. En orijinal haliyle size Adana kebabın yapım aşamalarını gösterdim arkadaşlar. Şöyle yağlanmış ekmeksiz tabii ki olmazsa olmazımız. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de deneyip bana yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de açarsanız paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.